Selamlar. Bugün birkaç günlüğüne Niğde'ye gidiyorum. O yüzden bavul hazırlıyoruz. Bu sürece sizi de dahil etmek istedim. Şimdi aldıklarıma bir bakalım isterseniz. Sarı çiçekli elbisemi mutlaka alıyorum çünkü bu yaz favorim oldu. Bunun dışında beyaz krobumu da alıyorum. Bir tık kalın ama yine de yaz için ideal olduğunu düşünüyorum. 2 adet tiril tiril gömleğim var. Bunları da mutlaka kombinleyeceğim. Biraz topladıktan sonra beyaz tişörtümle devam ediyoruz. Nar çiçeği Mango'dan aldığım krobumu da koyuyorum. Siyah tişört olmazsa olmazım. Ve de siyah bir jean koyuyorum. Her şeyle uyabilecek. Dermokil'den aldığım bu seyahat setinin mutlaka değerleneceğini biliyordum. O gün bugünmüş. Dudak yağımı koyuyorum. Aynı zamanda bu dudak yağının setinden çıkan el kremini de mutlaka yanımda bulunduruyorum. Bunun dışında lenslerim hayati öneme sahip. Bunları da seyahat setinin içine hemen atıyorum arkadaşlar. Kotex tamponlarını öneririm. Piyasada bulabileceğiniz en iyi tampon markası diyebilirim. Güneş gözlüklerimi de hemen alıyorum. Bu arada bu çantaları da çok sevdim. Yani bavul organizeri olarak mutlaka bunlardan almanızı öneriyorum. Bana hep bir ürünlerden çıkmıştı ama ayrı olarak da bulabilirsiniz. Philips satinelimi mutlaka koyuyorum. Tatillerde her kadının kurtarıcısı olduğunu düşünüyorum. Satineli buldum ve yerleştiriyorum. Bunun dışında diğer kalan şeffaf olan çantayı da makyaj malzemeleriyle doldurmayı planladım. Birkaç tane oje almak istiyorum yanıma. Oje hastası bir insan olarak. Bu aralar beyaz renge çok düştüm. Bunun dışında bir de nude renginden almak istiyorum. Bu aralar soft takılacağım sanırım. Bir adet de şu anda parmağımda olan ojeden almak istiyorum. Mara'nın bu Romantic Mission serisinden. Bir de parıltılı bir şeyler seçmek istiyorum. O yüzden bu Golden Rose'un parıltılı ojesini yanıma almayı unutmuyorum. Evet, oje standımı gösteriyorum size. Birazcık karışık ama bunlar için bir organizer almayı düşünüyorum bu aralar. Bir adet far paleti alıyorum yanıma. Bu üç rengi mutlaka kullanacağımı düşünüyorum. Avon'un Wish of Love parfümünü alıyorum yanıma. Aseton olarak büyük olanı tercih etmiyorum. Dibinde birazcık kalmış asetonum var. Onu bu tatilde kullanacağımı düşünüyorum. Ve makyaj çantam hazır arkadaşlar. Birkaç ürün daha ekleyeceğim buna. Golden Rose'un bu maskarasını ekliyorum. Daha hiç açmadım. Tatilde açacağım ve deneyeceğim bakalım.
Bunun dışında yine Golden Rose'un bu gloss'unu alıyorum. Oldukça güzel bir renk. Tam yaz rengi. Jeanlerle falan güzel olacağını düşünüyorum. Biolis'in bu nude rengini alıyorum ve Golden Rose'un diğer bir rengiyle de likit ruj stoğumu tamamlıyorum. Tatilde bence yeterince likit rujum var. 2 adet lastik toka alıyorum. Bunlar gerçekten kurtarıcı. Özellikle uzun saçlarınız varsa mutlaka yanınızda toka bulundurun. Bir de bu şekilde büyük tokalardan bulundurun ki topuz yapabilirsiniz. Makyaj çantam hazır. Günlük takabileceğim yeşil zincirli çantamı yanıma alıyorum arkadaşlar. Bu yeşil fularımı çok seviyorum. Hem saçıma hem de çantamın kenarına bağlayabiliyorum. Şimdi birlikte takı seçiyoruz. Beyaz inci kolyemi ve renkli kalplerden yapmış olduğum sarı şans kolyemi yanıma alıyorum. Bunları kendim yaptım. Bir adet altın zincirim var arkadaşlar. Bunu diğerleriyle kombinleyebiliyorum. 2 adet halka küpe. Bunların da gerçekten modeli çok şık. Birbirleriyle uyumlu olabilecek takılar seçmeye özen gösterdim bu tatilde. BİM'den aldığımız şu zincir, bunu da çok sevdiler. Yani bazı arkadaşlarım altın mı diye sordu. Kaliteli çıktı bayağı. 2 adet çiçekli küpe alıyorum. Bunların kolyesi de vardı. Kolyesini de götürüyorum. Belki set olarak takarım. Takılarım bu şekildeydi arkadaşlar. Şimdi bunları çantama nasıl yerleştirdiğimi göstereceğim. Organize edeceğiz şimdi bunları. Düzenli duracak. ÖSYM'nin herkese dağıttığı bu meşhur kalem kutusu. Bunun içini temizleyeceğiz arkadaşlar. Ardından takılarımı bu şekilde koydum. Önünü bantladım bu arada düşmemesi için. Çok kullanışlı oldu. Siz de deneyebilirsiniz. Yanıma bir de kitap alıyorum. Yolculukların vazgeçilmezi. Bu eseri merak ediyordum.
İyi akşamlar YouTube ailesi. Bu videonun bir yolculuk vlogu olmasını istiyorum. O yüzden şimdi Migros'tayım. Buradan hemen bir tane ürün alacağım ve çıkacağım. Çünkü acayip yoruldum. 2 saatlik bir yol olmasına rağmen bilmiyorum, çok yorgun hissediyorum şu an. Alacağım ürün Elidor'un muydu? Yok. Pantene'in. <laughs> O kadar kafam karıştı ki şu an. L'Oreal'in arkadaşlar. Elseve şu Dream Long'u denemek istiyorum. Çünkü saçım bu aralar çok kabarıyor. Bu ürün düzleştirici, pürüzsüzleştirici bir serummuş. O yüzden bunu denemek istiyorum arkadaşlar. Şimdi bunu alacağım. Sonrasında artık eve çıkacağım ve güzel bir uyku çekeceğim. 2 saatlik bir yolculuk olsa da çok yordu beni. Bu arada bunun fiyatı 62 TL'ymiş Money Club kartına. Normal fiyatı 89.90'mış ama Money Club kartına 62 liraya düşüyormuş. Bence hani bunu değerlendirebilirsiniz. Bu arada ilk çıktığında 50 liraydı. O yüzden gözlerim <laughs> yaşlı. Neyse, şimdi bu serumu alalım ve gidelim.